Arkadaşlar merhaba. Ee, M K üç M K dört Leon kıyaslama videosuyla karşınızdayız. Ben Selçuk Çöllü Akdeniz, S C O'dan, Seat Club Official'dan şöyle bir kıyaslama videosu çekelim dedik. Aracımızı yaklaşık iki gün oluyor alalı. Daha önce de e, bir hafta oldu Türkiye'ye geleli. Bu M K üçümüz yine Balıkesir ekibinden üyemiz Mustafa'nın aracı, Mustafa kardeşim. Bu da benim aracım. Yeni aldığımız M K dört. Direkt şu bagajdan başlayabiliriz. Bagajın e, iç hacmi şu şekilde arkadaşlar. Ben daha geniş buldum M K üçe göre ama e, mat-, kağıt üzerinde aynı gözüküyor. Yalnız benim ilgimi çeken diğer bir şey şu oldu. Kapanma sesleri çok tok ve çok e, rigid, stabil duruyor arkadaşlar. Daha öncekilerde de kötü değildi. Ama şu sesi M K ikide de duyuyorduk mesela. M K üçte bu yok. M-, M K üçte de bu var. M K dörtte yok arkadaşlar. Bagaj da M K üçün şu şekildeydi. Hatırlayacaksınız. Kullananlar hatırlayacaktır. Bir de kapı açma kapanma. Şöyle içini bir göstereyim. Poşetleri sökme şansımız olmadı henüz. Kapılarımız böyle kapanıyor. Tekrar edelim. Arka tarafa gelelim. M K üçteki durum bu. M K dörtte ise bu şekilde. Lastiklerimiz aynı hizada. Bu ön lastiklerimiz M K dördün biraz daha önde tabi. kırk milimetrelik bir uzama var. Önden baktığımızda M K üç daha geniş, daha kısa. M K dört ise hem daha geniş hem de daha uzun duruyor. Buna rağmen arkadaşlar M K üç, e, üçe göre M K dört rüzgar direnci sıfır nokta sıfır üç, e, kadar daha az azalmış. Yani M K üç sağ olun. M K üç o sıfır otuz iken M K dört sıfır yirmi yedi civarında arkadaşlar. Malzeme kalitesi olarak tam bir premium sınıfı havası yansıtıyor.
İçine oturmayacağım. Açıksa bir şeye bakabilir miyim?
Tabi, tabi tabi bakabilirsiniz. Tabi. Buyurun, ben video çekiyorum, sıkıntı yok. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz alanların hepsi yumuşak. Ee, bu tabiri şey buldu. Ee, oğlum buldu. Arabanın tableti var dedi. on inçlik bir tablet, e, resmen araçta. E, orta konsol çok yükselmiş. Bu da böyle dizinizi sarıyor kolçakla birlikte. Çok hoş bir görüntü oluyor. Dediğim gibi poşetleri sökme fırsatımız olamadı henüz. Şu trimleri göstermek isterim. Burada e, bateristler bilecektir. Ritmin e, Tam tutturulamadığı aksak ritim dediğimiz bir şey vardır. Buralarda da aksak e, deliklerle çok hoş, nizami olmayan asimetrik bir doku elde etmişler. Tabii sert plastik ama bence çok hoş olmuş. Şuralar hep yumuşak. Şu gördüğünüz. Şu çizgi burasıyla birleşip öbür tarafa kadar uzanıyor. Çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Yok. Evet evet. Şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar geldiler. Videomuzu burada sonlandıralım. Devamı gelecek. Teşekkürler.